Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, aşure günü yapılacak dua, okunacak dua, aşure duasından bahsedeceğiz inşallah. Aşure Arapçada aşara kelimesinden geliyor. Aşara Arapçada on anlamına gelir. Aşara. Aşura da buradan geliyor. Sözcüğün Sami diller arasında ortak bir sözcük olduğu düşünülüyor. Ayrıca sözcük ve gün e, Musevilik inancında büyük kefaret e, olarak büyük kefaret günü anlamında kullanılmış. Aşure günü hocam oruç tutmak sünnet. Ama sadece on Muharrem'i tutmak mekruh. Bir gün önce veya bir gün sonrayla bağlaman lazım. O gün sıla-i rahimi geniş tutacaksın. Yani yakın akrabayı ziyaret edip çeşitli hediyeler falan götürmek sevap vardır yani. Hadis-i şerif var, diyor ki sıla-i rahimi terk eden birisi aşure günü akrabasını ziyaret ederse Yahya peygamberimizin, İsa peygamberimizin sevabı kadar Allah ona sevap verir buyuruyor. Ya bak mesela ilim öğrenmek çok faziletli. İlimden bir bahis. O gün diyor ilim, aşure günü ilim öğrenilen yahut Allahu Teala zikredilen bir yerde azıcık oturan cennete girer buyuruldu. Ne yapacaksın sohbete gidemezsin? Açıp bir kitap okuyacaksın. Kuran okuyacaksın. Kazan varsa biraz kaza namazı kılacaksın. O gün üç beş sadaka vermek çok önemli. Hadis-i şerifte buyuruldu ki hocam, aşure günü zerre kadar sadaka veren Uhud dağı kadar sevaba girer. Bugün aşure diye ibadet maksadıyla aşure pişirmek günah olur. Aşurenin bugüne mahsus bir ibadet olmadığını bilerek bugün aşure veya başka tatlı yapmak günah olmaz. O sevap olur. İkram edersin. O inceliği iyi anlayacaksın. Bir şey konu komşuyu ikram etmek, gönül almak, onun sevabı çoktur. O ayrı. Anladınız mı? O gün çok selam vermeli. Hadis-i şerifte aşure günü diyor on Müslümana selam veren bütün Müslümanlara selam vermiş gibidir. Çoluk çocuğu sevindirmek çok kıymetli. Aşure günü aile efradının nafakasını geniş tutanın bütün yıl nafakası geniş olur buyuruldu. O gün gusletmeli hocam. Hadis-i şerifte yine aşure günü gusleden bir mümin günahlardan temizlenir buyuruldu. Ama bu sevaplar kime? Samimiyetle, inanarak, ihlasla, itikatla, sevabını Allah'tan bekleyerek bu ibadetleri yapanlar için. Ve on defa kardeşlerim bakın aşure günün duası var. Bu duayı on defa okumalıyız. Ne o dua?
Subhanallahi mil'el mizan ve muntehel ilmi ve meblegar rida ve zinetel arş. Bak bu dua. Mesela namaz kılmak. Aşure gününe <clears throat> mahsus kuşluk vakti iki rekat namaz kılınır. İki rekat namaz çok sevaptır. Her rekatta bir Fatiha, peşine elli kulüvallahu ahad. Niyet ettim Allah'ın rızası için aşure namazı kılmaya diye niyet edebilirsiniz inşallah. Sadaka vermek sünnet. Zerre kadar sadaka veren Uhud dağı kadar sevap alır buyuruldu. Peki aşure duası nedir? Aşure duasına gelelim. Her kim bakın şu duayı aşure günü üç defa okursa ölümden bile emin olur. Zira o sene ölümü eğer takdir edilmiş bir kimse ise, ölümü takdir edilmiş bir kimse ise onlar bu duayı okuyamaz zaten. Allah ona bu duayı okutmaz buyuruldu. Dua nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme entel bedi'ul kadim, el hayyul kerim, el hannanul mennan ve hâzihi senetun tecidetun es'eluke fîhel ismete mineşşeytanirracim vel avne ala hâzihin nefsil emmâreti bis-sû'i vel iştigali bima yukarribuni ileyke ya zel celali vel ikram bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Peki bu dua aşure günü duası budur. Bu duayı okuyan diyor kardeşlerim, bakın Allah'ın izniyle üç defa okursa ölümden bile emin olur. Değerli kardeşlerim, bu duanın anlamı hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatu selam onun biricik Resulü Efendimiz'e, onun aline ve ashabına olsun. Kendinden evvel hiçbir varlık olmayan, varlığı, hayatı, kullarına keremi, ziyade, merhameti, nimetler bağışlaması, sonsuz ve devamlı olan sensin Allah'ım.
İşte bu yeni yıldır ki bu yıl boyunca huzurundan kovulmuş şeytandan beni korumanı, daima kötülüğü emreden nefsime galip olmam için yardım etmeni, beni sana yaklaştıracak işlerle meşgul etmeni senden dilerim ya Rabbi. Ey celal ve ikram sahibi Rabbim, ey merhametlilerin en merhametlisi, Ya Rabbi rahmetinin bereketiyle duamızı kabul et. Ya Rabbi duamızı kabul et. Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun, onun al ve ashabına, ehli beytine salat ve selam olsun. Amin. Bu duayı inşallah okuruz. Bu aşure gününün duasıdır hocam. Allah-u Teala dua ve niyazlarımızı kabul eylesin. Aşure günü ümmeti Muhammed'in yüreğini yakan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ümmü Seleme annemize demişti bir gün. Evinde otururken Ümmü Seleme annemizin böyle bir torba gibi bir şey var. Oradan kan damladı. Dedi ki Seleme, Cebrail bana geldi. Benim ümmetim dedi Hazreti Hüseyin'i şehit edecek Kerbela'da. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hüseyin Efendimizin böyle boynunu öpermiş, biliyor musun? Ve gün gelecek Kerbela'da Hazreti Hüseyin'i ve Allah Resulü ehli beytinden evlatlarını şehit edecekler. Kerbela olunca Hazreti Hüseyin Efendimiz'i düşünür, onu anar, bağrımız yanar. Ama biz matem tutmayız, yas tutmayız, tutamayız, tutmamalıyız. Evet üzülürüz, evet kalbimiz ağlar. Ama bu bir matem değildir, bu bir yas değildir. Matem edilecek olsaydı Resulullah'a matem ederdik. Değil mi? Biz Resulullah'ın vefatına bile matem etmeyiz. Çünkü kullu nefsin, kullu nefsin zâikatül mevt. Biz buna iman etmişiz. Ha, şehit edilmesi, peygamber torunlarına eziyet edilmesi, bunu insan yüreği kaldırmaz. Doğru. Haklıyız burada. Haklısınız ama matem değildir, yas değildir. Anlıyor musun? Allah'a emanet olun can kardeşlerim.